Evet sevgili arkadaşlar, bugün Galatasaray'ın yıldızı Falcao'nun çekimine gidiyoruz. Hepsini vlogda size göstermeye çalışacağım.
Deyince.
Falcao. Nasıl bir golcü sence Falcao?
Bence abi forvet kralı. Ama kralıydı işte yani.
Kralıydı. Değil mi?
O da geldi abi ya.
Eskiden çok iyiydi.
Şimdi Muhammed gelince
Falcao Falcao'dur. Okay, I should you know. First we start. Başlıyoruz. Sit. Bir bakayım.
böyle daha iyi oluyor.
Çok güzel oldu. Görüyorsunuz ya. Evet arkadaşlar, Falcao'nun çekimini yaptık. Gayet iyi geçti. Şimdi şöyle bir şey düşünüyorum. Falcao'ya güzel bir forma imzalattık. Arkadaşlar çekilişle bir kişiye Falcao'nun imzalı formasını vereceğiz. Onun için gerekli açıklamaları bizim YouTube'da açıklamaların altında okumanızı istiyorum. Gerekli takipleri yaptıktan sonra bir kişiye Falcao'nun formasını vereceğiz. Şimdiden herkese hayırlı olsun. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.